Merhabalar, ben Deniz. Kanalıma hoş geldiniz. Arkamdaki manzaradan anlayabileceğiniz üzere şu anda Milano'dayım ve 3 gün boyunca Milan'ı gezeceğim. Size de gezdireceğim. O zaman başlıyoruz. Evet, uçağa yürüyoruz. Ay sonunda gideceğim. Vallahi sabahladım, uykusuzluktan ölüyorum. 4,5 saat uçuşumuz var. Horul horul uyumayı düşünüyorum. İçerisi de böyleymiş. Wizz Air'e ilk defa giriyorum. Bacak boyunu da göstereyim bari. Havaalanındayım. Bomboş şu anda. İnsanlar tabii valizlerini bekleyecek ama benim valizim olmadığı için hemen çıkışa doğru gidiyorum. Pasaportta hiç soru bile sormadı. Hemen okeyi bastı vallahi canım benim sağ olsun. Sağımdaki solumdaki herkese niye gidiyorsun, nereden geliyorsun, dönüş biletini göster falan diyorlardı. Çok mutlu oldum. Şimdi önce kendime bir hat alacağım. Ondan sonra da trenle merkez tren istasyonuna gideceğim buradan. O detayları da zaten anlatıyor olacağım. Evet, şimdi trene doğru ilerliyorum. Havaalanından çıktıktan sonra sola dönüyorsunuz. Bu şekilde oklar var zaten. Devam ediyoruz. Alt kata ineceğiz birazdan. Evet, merkez tren istasyonuna giden biletimi aldım. 13 euro. Giderken önemli bir ayrıntı, mutlaka burada biletlerinizi onaylatmanız gerekiyor. Şimdi platforma iniyorum. Adım adım her şeyi anlatıyorum vallahi ya. Geldiğinizde kaybolmanız mümkün değil yani. Trenciğimiz de geldi. Daha 23 dakika var kalkmasına. Merkez tren istasyonuna geldim. Ho ho. Şimdi ben bir hostelde kalacağım. Buraya çok yakın. Ulaşım kolay olsun diye orayı seçtim. Şimdi gidiyorum, gösteririm gidince hostelimi de. Burası hostelde kalacağım oda. Balkonumuz da varmış, tatlış bir şey. Şimdi ben büfe gibi bir yerden 3 günlük sınırsız bilet aldım. 13 euro. Bugün yarım gün olduğu için öyle biraz çok da önemli olmayan yerleri gezeceğim diyeyim. Sonra diğer günleri daha dolu dolu geçirmek istiyorum. Şimdi metro ile gideceğim yere. Metrodayım. Milan'ın Instagram spotlarından birine geldim. Böyle duvarları rengarenk boyanmış evler var burada. Epey bir Instagram'da paylaşılıyor. Gelmezsem olmazdı.
Binanın tatlı detaylarına bakar mısınız ya? Bu da nefis bir bina ya.
In alcuni casi ha il vantaggio, no? Quindi c'è la sua camera, però.
Böyle bir sokağa geldim. Rengarenk villalar falan var. Çok tatlı bir yer. Burada yaşıyor olmak isterdim. Bu da Central Train Station'ın önden görünümü. Böyle bir elma var. İstasyondan San Donato yönündeki metroya binince Duomo'ya gidiyorsunuz. Ve karşınızda Duomo. Detaylar inanılmaz. Evet, Merkez Tren İstasyonu'ndan yine metroyla şehre doğru geçiyorum. Bugün ikinci gün. Bakalım neler olacak. Milan'da toplu ulaşım çok rahat bu arada. Eski tip tramvaylar, yeni tip tramvaylar, otobüsler falan çok sık geçiyor. Yani ulaşım çok rahat. Milan Kalesi'ne giriş yapıyoruz. Evet, kalenin avlusundayım. Böyle buraya giriş ücretsiz. Diğer yerlerine giriş ne durumda ona bakacağız. Ama genellikle öğrenci grupları, bir de ben varız falan. <laughs> Evet, tamamen öğrenci gruplarıyla dolu burası şu anda. Ya İtalya'da böyle detaylara bayılıyorum ya. Her bina, dümdüz bir binada bile bir sürü işçilik çıkabiliyor yani. Muhteşem değil mi? Bu da arkadan görünüşü. Yine detaylar.
Burası Milan'da yaşayan arkadaşımın söylediğine göre gençlerin içkilerini alıp hep beraber meydanda oturup takıldığı bir yermiş. Pizzamı yedim. Şimdi tiramisu söyledim. Kahvemi içeceğim. Kahve bardağımın tatlılığına bakar mısınız lütfen ya? Of, mis gibi İtalyan kahvesi. İşte bu anlar için yaşıyorum dostlarım ben. Bakayım tadına şunun da. Yani dün akşam pizza yediğim daha güzeldi açıkçası. Ama her türlü tiramisu tiramisudur yani. Seviyoruz market. Navigli'deyim. Hava muhteşem. Gün daha ne kadar iyi olabilir diye düşünüyorum. Umarım çok daha iyi olur. Milan'ın kanallar bölgesi burası. Bakalım magnetler ne kadarmış burada. Şehir merkezinde 2,5 euroydu. Burada 2 euroymuş. 3 tanesi 5 euro. Ama pek güzel değiller. Bir şey söyleyeceğim. Şu an bahçeye bir ses veriyorlar. Çocuk sesleri falan çok creepy.
Tingit.
<laughs> İçeride de böyle bir mezar var. Ben buranın ne olduğunu bilmiyorum. Öğrenip size de anlatacağım. İtalyan borsasının önündeki bu mesaj kaygılı heykelle size ikinci günden merhaba diyorum. Starbucks'ın Milano şubesindeyim. Burası çok acayip bir yer. Oldukça büyük. Çok daha fazla çeşit var. İşte hem yiyecek olarak hem alkollü, alkolsüz içecek olarak. Yani sadece bir kahveci değil, bambaşka bir yer yaratmışlar burada. Şöyle üst katta da barı var.
Evet, Milano'nun Lucca'sına geldik. Çok güzel bir ortam var. Alt katta canlı müzik var. Burası böyle dışarılara kadar taşmış durumda. İçerisi çok kalabalık ama insanlar çok tatlı. Ortam güzel, eğleniyoruz.
Io con questo brano vi saluto, vi rimando in mia compagnia giovedì prossimo. Lascio la linea.
Burası Bosco Verticale diye geçiyor. Yanlış telaffuz edebiliyorum ama işte dikey botanik bina diye çevirebiliriz. Böyle hoş bir şey. Şimdi Milano'daki anıtsal mezarlığa geldim. Burada bayağı güzel bir mezarlık var. Yani mezarlığın güzeli olur mu demeyin. Gerçekten çok iyi. Şimdi içerisini göstereceğim. Burası da böyle şehrin modern yüzü diyebiliriz. Burası City Life diye bir AVM ve avlusunda tenis oynuyorlar. Burası da şehrin farklı bir modern yüzü diyebilirim. City Life. Castello Pozzi'ye geldim. Burası da böyle bir Instagram spot diyebilirim. Şurada çok tatlı çiçek açmış ağaç. <laughs> Metronun gelmesine 1,5 dakika var yazmışlar. Buçukları artık gerek yok canım benim. Burası Brera Güzel Sanatlar Akademisi'nin avlusu. Bayağı hoş bir yer. Dünyaca ünlü markaların yer aldığı meşhur caddedeyim şu anda. Adını yazarım, söyleyemiyorum.
Milano'da gezilecek başlıca yerleri bitirdim. O yüzden buraya trenle bir saat uzaklıktaki Bergamo'ya geçiyorum. Burası küçük bir yer zaten. Birkaç saatte gezebildiğim kadar oraya gezip hem size de göstereceğim. Şimdi trendeyim. Evet, Bergamo'ya geldik bile. Şimdi asıl Bergamo'da gezilecek yerler Upper Town denilen Bergamo Alta'da. Doğru mu söyledim? Bergamo Alta'da. Bergamo'nun yukarı şehrinden aşağıya doğru manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Burası tam bir viewpoint zaten. Fotoğraf noktası diyebilirim. Üst taraftaki şehre isterseniz otobüsle, isterseniz fünikülerle çıkabiliyorsunuz. Ben otobüsle çıktım. Belki inişte füniküler kullanırım. Burası da Bergamo Meydanı. Zaten çok küçük bir yer yani. Gezdik bitti. <laughs> Bunlar da kedinin ciğere baktığı gibi bakıyorlar. Yalnız şu somonlu da gözüm var. Bergamo'da harika bir restoran buldum arkadaşlar. İsmini yazıyorum, gelin buraya. Gördüğünüz gibi çok şık yemekler. Lezzetlerini henüz tatmadım ama çok leziz gözüküyorlar. Yani kokular harika. Burayı size şey yapacağım. Üstelik fiyatlar, yani şu gördüğünüz tabaklara göre fiyatlar inanılmaz. Mekanın adını yazacağım. Şöyle ekmeklerimiz de burada. Evet, Bergamo'nun sonuna geldik. Şimdi yine trenle dönüyorum.
Evet, Galleria Vittorio Emanuele 2'deyiz şu anda. Harika bir alışveriş merkezi burası. Biletlerinizi online alabilirsiniz ya da Duomo karşınızdayken sağınızda kalan bu alandan biletlerinizi alabilirsiniz. Şu an ilk biletler için 9'da açılıyor. Bekliyoruz. Evet, ben asansörle çatı katına çıkabileceğim ve aynı zamanda müzeyi, katedrali gezebileceğim 20 euroluk biletten aldım. Şimdi ben ilk iş çatıya çıktım kalabalıklaşmadan. Gerçekten hayran olunası bir ortam var. Mutlaka çıkmanızı öneriyorum arkadaşlar. Terasın en üstü de böyle bir ortam. Duomo'dan Galleria Vittoria manzarası. Zekalı olduğum için dönüşü diğer taraftan yapayım dedim. Meğersem burası merdivenli tarafmış. Merdivenle gelecekler de durumu görsünler bari. Neyse ki inişteyim yani, çok önemsemedim ama 5 euro boşuna fark vermiş gibi bir şey oldu ama çıkılmazdı da o yani bir yandan. Evet, inişte direkt katedrale çıktım. Bu benim biletimin içine dahil bu. Yüz ölçümü olarak dünyanın en büyük katedrallerinden biri burası ve gotik katedral olarak da dünyanın en büyük katedrali diye biliyorum. Çıkarır mısın biraz günah falan? Ay şu vitraylar harika değil mi ya? Emeğe bakın lütfen. Ay 2 dakika içim geçmiş ya, bir uyutmadınız. Panzerottisiyle meşhur Luini'ye geldim şimdi. Luini'den panzerotti aldım yine. Bu sefer domatesli almadım. Ispanaklısını denemek istedim. Hadi bakalım birlikte bunun için nasılmış. Wow, çok iyi gözüküyor be. Burası da müze.
Ayrılmadan önce şurada bir sandviç yiyecektim ama kuyruğu görüyorsunuz. Çok uzun. Aslında focaccia içerisinde sandviç yapıyor. Yani çok da büyük bir olay değil. Üzgünüm, şansını kaçırdılar. <laughs> Yani çok gürültü var ve yemeğimin ne kadarını görüyorsunuz bilmiyorum. Beni de. Şöyle Liz diye bir pizzacıdayım. İlk gün gelmiştim burada yemeğe. Çok hoşuma gitmişti. Başka pizzasını tatmak istemiştim. Ayrıca tiramisu'suna da bayılmıştım. Son akşamında yine burada yemeğe karar verdim. İşte az önce gösterdiğim sandviçi de kuyruk olunca dedim ben yine bildiğim sularda yüzeyim. Ve onun diğer bir pizzasını denemeye karar verdim. Çok iyi görünüyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Yani şimdi tekrar göstereyim. Buranın özelliği beklerken size prosecco veriyorlar. Pizzaları çok hızlı geliyor. Fiyatlar da çok uygun. Ve tiramisu da çok iyi. Tavsiye ediyorum. Artık dönüyorum ve şu an havaalanındayım. Şunu söyleyebilirim ki Milan Havaalanı berbat bir havaalanı. İnsanlar yerlerde sürünüyorlar. Yani doğru düzgün oturacak yer yok. Hayatımda bu kadar kötü bir havaalanı görmedim. Kutaisi Havaalanı'ndan geldim buraya. Gürcistan'dan gelirken küçücük havaalanı mis gibi konforluydu vallahi yani. Böyle rezillik görmedim gerçekten. Valla güvenliği geçmeden önce o kadar kötüydü ki havaalanı. Bütün yiyecek alanları kapalıydı. Demin söylediğim gibi koltuklar falan böyle berbat durumdalar. Ama güvenliği geçince işler güzelleşmeye başladı. <laughs> Evet ya, resmen olaylar içerideymiş ya. Ben bileydim önceden gelirdim. Milan seyahatimizin sonuna geldik. Benim için çok güzel bir seyahat. Umarım size de güzel bir şekilde yansıtabilmişimdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Daha fazla seyahat videosu için de beni takip etmeyi unutmayın. Sevgiler.